Mano pa' arriba, muévelo. Con todo el flow en el aire, muévelo. Aquí todo el mundo vacila, muévelo. No vamos a parar. Rompemos la fiesta, muévelo. Somos la candela, muévelo. Disculpe, señor oficial, muévelo.
Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Sevil. Bugün sizlere köyden merhaba demek istedim. Evet, köydeyiz. Tekrar bugün günlerden cumartesi arkadaşlar ve köye geldik. Ee, bazı birkaç ışıklandırma yapıldı. Şöyle zaten göstereceğim şimdi karşıya da geçirip. Ee, değişiklik. Avizeler takıldı, tavan olmadı, daha göstereceğim ama tavanımız olmadı. O yüzden orayı yadırgamayın. Çünkü ben orası gözüme batmıyor. Çünkü buna şükür diyorum. Ciddi anlamda çok güzel evimiz. Ee, tavan tabii ki de olsa güzel ama sonrasında olacak inşallah, öyle diyelim. Evet arkadaşlar, şimdi bahçeyi de göstereceğim. O kadar güzel olmuş ki sonrasında da doğa yürüyüşüne veyahut da dereye gideriz. Çocuklar çıktı yine. Burada bahçede çok güzel. Kuşlar büyümüş. Onu da çek, e, çektim sizlere, göstereceğim. O kadar fazla oldular ki anlatamam. Her yeri pisliyorlar. O ayrı bir konu ama kıyamıyoruz. E, çünkü kaç tane bilmiyorum, toplam altı yedi tane falan var. <laughs> O kadar kötü oluyor ki pislemesini düşünün artık. Her yer batıyor. Ee, bir de karşı taraftaki eşyaları yapacaktık. Onları bu hafta yapamayacağız. Düğünler oldu ve annemler, benim kendi annemler de gelecek yarın büyük ihtimalle. Şimdi bir de e, toprak dolduracağım e, saksıya. Tere, işte ne ekebilirsem birkaç bir şey ekeceğim. Ve döndüreyim, ışıkları da göstereyim. Sonrasında biz bir gezmeye gidelim. Evet, şimdi gözleri kapanıyor çünkü her gün gözleri kapanıyor, kıyamıyoruz.
Öyle mi? Bak göz krem sıklıkla kullanılan sonuçta uygulayacak maddedir.
Ve geldiğimizde şimdi köye geldik.
Gözün saydam tabakasını tutan
Krem, bir dakika.
O gözü değil.
ve göz enfeksiyonu tedavisinde kullanılır diyor.
Kuzum bir dakika ya, bir dakika. Geçecek bak, dur.
Topaklar akıyor gözümden. Ne yapıyor mu?
Doktora da sürekli, eczacıya da sordum. Kedi için falan bundan alır.
Baba çok sağ açılıyor gözü.
Sevil öyle yapma, gözüne kakarsın.
Dur. Hayır canım, tutuyorum.
Parmağına sür, ele yedir.
Öyle mi yapayım? Bunda şey, dur.
De tek bir göz anne.
Akıyor bu da.
İki gözünü yapma.
Bunu kapat. Bir tutun.
Ya bu akıyor böyle.
Anne o gözünde yok.
Kıyamam. Of.
Gözü yanıyordur şu an.
Tamam oldu.
Yanıyordur tabii.
Yeter.
Evet, böyle her gün artık krem süreceğiz.
Dur ben de süreyim.
Düzelsin inşallah.
Ben de süreyim anne, benim elimde de var.
Öyle umut ediyoruz. Hadi çabuk.
Merhaba arkadaşlar. Bugün yavrular da çıktı artık, görüyorsunuz. Her yer kuş. Oradan gelecekler sanki içeri. Oraya aralık bırakmıştık dediğim gibi. Dönüyorlar ama niye gelemediler? O yavru olan mı ki? Yapamıyor. İnanmıyorum ya. Minnoş. Yavruların nerede? Yavruların nerede? Yavruların. İçeri girme. Gel. Gel. Gel, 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 gel. Oo, şuraya bakın. Ha bunlar minnoş kalkınca duruyor. Girdi bak içeri. Minnoş. O bir tane daha geldi. üç, dört, beş, altı tane kuş var şu an içeride. Güzelliklerim benim ya. Şuraya bakın, gidecekler artık. Yavrular da burada. Her yer yavru. Şuraya bakar mısınız şu güzel? <laughs> Minnoş gelmesene. Hayır. Lütfen hayır. İçeri girmek yok. İçeri girmek yok. Oranın çirkinliğine de bakmayın. Daha olmadı. Çıkacak mısınız? Ne yapacaksınız?
Evet. Şöyle yandan göstereyim. Buraya takıldı. Yandan da nasıl farklı. Şöyle bahçe şeyleri. Bunun da yere e, koyulan şeyleri alacak. Şu köşedekini görüyorsunuzdur umarım. Yere e, takılanlar var bunlardan. Evet, eşim de yaktı şimdi gösteriyorum diye. Teşekkürler. Böyle işte merdivenlerden çıkarken biraz şey oluyordu, karanlık oluyordu. Burada çiçeklerim zaten.
Evet.
Civcivlerimiz nazar değdi maalesef.
Evet.
Geldiğimizde yok olmuşlar.
Evet.
Çiçeğim, e, bu da çilekler kimisi kurumuş. Tabii ki de gidip geliyoruz. Burada da tekrar dediğim gibi e, tere, roko falan ekeceğim şimdi.
Ay sen de ben, sen burada otur çünkü ben
Tekrar onları göstermek istedim. Burada değişiklik. Şu eski şeyleri çok seviyorum ayrıyetten. Bunu taktım buraya, taktırdım eşime. Ve şimdi içeriye girip şu avizeyi göstereceğim. Takıldı. Ve gelen kargolarımı aynadan bakmazsam olmaz. Çok seviyorum çünkü böyle aynadan konuşmayı falan. Bir de şöyle şuradaki kargom geldi. Tam net keşke takmadan gösterseydim. Değişik bu da böyle. Bunu sipariş etmiştim. Geldi. Ve şimdi şurayı da göstereyim. Aynısı buraya takıldı. Bu da böyle değişiklik olarak evde sadece bunlar oldu. Ya he, bir de bunu takılı, takıldığını bilmiyorum, gösterdim mi? Takacağım demiştim. Bu da benim annemin evlenmeden gençlik öyle kurslara falan gidiliyordu. Çok hoşuma gidiyor. Hatıra bana verdi. Teşekkür ediyorum. Bu şekilde biz gece e, minnaklarım da burada. Görüyor musunuz? Miau. Minnoşum. Beben emiyor mu? Alerjisi var, bilmiyorum. Şu kamerayı pek şey yapmıyor. Bunlar kaç defa düştü. Çiçeklerim hep kırıldı. Kaç defa diktim. Şimdi bunları yapacağım. Tere, roko falan ekeceğim. Her yer kedi için böyle koyuyorum. Dökmüşüm de bunları da süpüreceğim. Çiçeklerim bayağı bir büyüdü arkadaşlar.
İşte bu şekilde görüşürüz sonra. Evet, şimdi de tepeye çıktık. Ada yavaş. Aşağısı bayağı bir... İnmeyin, yorulursunuz. Ormanlık mis gibi. Bence inmeyin, gideceğiz. İnme desek de inat bir oğlum olduğu sürece böyle indi aşağıya. Görüyorsunuz. Şu karşıdaki manzarayı da göstereyim. Hatta yakınlaştırayım şöyle dereleri. Tam net telefonla olmasa da göstermek istedim o tarafları da. Çok ilerisinde de sular var. Orada, orada da su var bakın. Böyle köyümüzün manzarasını çekmek istedim sizlere. Ege düştün. Ege kalk. Fotoğraf da çekildik. Birkaç tane. Onları da videonun sonuna koyarım diye düşünüyorum. Bakalım nasıl olur bilmiyorum. Gerçi de gözükmüyorlar şu an. Yorgunluk kendilerine çıkardılar. Biz buralarda sabah yürüyüşü yapıyorduk eşimle. Baya yani bir sene falan oldu büyük ihtimalle. Çıkmıyoruz. Çıktılar. <laughs> Şu an benim olduğum yerdeler. Ben de yukarı doğru çıkıyorum. Sonra dereye gideceğiz galiba. Orayı da çekerim. Görüşürüz şimdilik. Evet, sizlere bahsettiğim köyümüzün güzelliği her zaman elimizin altında olan, hiçbir yere gitme gereği duymadığımız yerdeyiz. Her zaman her hafta sonu görüyorsunuz yaşadığımız yeri mükemmel arkadaşlar. Hele doğayı görebiliyorsanız müthiş bir şekilde baraj salınıyor. Bizim böyle, bu benim minik şelalem.
Görüyorsunuz. O kadar güzel yerde yaşıyoruz ki anlatamam. Her zaman elimizin altında olan. Ben burayı Akyaka'ya benzetiyorum kimi yerleri. Ee, sizlerle de paylaşmak istedim. Zaten kışın e, paylaşmıştım. İşte şimdi oradayım. Baraj salındı. Mis gibi. Şu an ayağım dondu diyebilirim. Zamanlarımız böyle geçiyor. Görüyorsunuz. Ada.
Abone olun anneme.
<laughs> Gelme, derinleşmiş. Bak orası, sakın gitme oraya. Evet. Şimdi e, minik şeyler <laughs> yani ben böyle dediğim için onu kesinlikle hani şu an farklı anlaşılır diye farklı söylüyorum ama benim minik şelalem bu kadar, sizlere göstermek istedim. Diğer taraflara da göstereceğim ve e, görüşürüz diyelim. Şurası değil. Zaten giremiyorsunuz. Buradan karşıya geçiyoruz normalde ama geçemedik. Buralarda gelen taşlarda en büyük fotoğraflar çekiyorlar. Şu an inemiyoruz. Ayaklarım dondu diyebilirim. Bu size gösterdiğim gibi buraya da diğer tarafları da geçelim. Evet, başka yere geldik. Çoğunlukla her yer insan dolu. O yüzden inemiyoruz oralara.
Ama çoğu yer bizim.
O yüzden artık böyle her yere geliyorlar. Önceden bu kadar sık değildi ama şimdi tanımadığımız kişiler bile geliyor. Şöyle şurayı da göstereyim sizlere. Sonrasında bayağı bir baraj salınmış. Ayaklarım o kadar üşüdü ki normalde benim ayaklarım, ellerim yanar.
Niyemiş baba? Baba bak, bu geliyor şurana geliyor ama buradan nereye geliyor acaba, buradan mesela?
Buz gibi. Üşüdüm, üşüdüm, üşüdüm. Çık, çık, çık Ada. Ada çık.
Gel.
Gitme kızım gitme.
Anne burası çok güzel.
Şunları da
Baba bak, rüzgarımız tam da buraya geliyor.
ay böcek göstereyim. Doğada tabii ki ne olabilir? Bir de şunlar Biliyor musunuz? Bilmiyorum, fazla da yaklaşmak istemiyorum. Yılan mılan korkarım. Şöyle vazolara falan süsleme. Ben bunları bir kere süslemiştim ama dağıldığında aşırı derecede bir pislik oluyor. O, bakın böyle işte mahvoluyor ortalık. Bunları da göstermek istedim. Çocuklar da indi şimdi orada. Biraz değişiklik olsun diye duracağım ama ayaklarım buz tuttu, onu söyleyebilirim. Bayağı bir soğumuş. Görüşürüz sonra. Burayı da çekeyim. Sonrasında gidiyoruz artık. Ada düşersin. Ada.
Anne gidiyor.
Çekmiştim daha önce zaten buraları. Bayağı bir derinleşmiş. Orası su dolmuş, geçemedim, zorla geçtim.
Anne.
Evet arkadaşlar, şimdi toprak doldurdum saksılara. Yanıyor mu? Aç, açık mı bırakmışsın? <laughs> Şimdi ekeceğim. Şuralara koydum ben, onları alayım. Minnoş, şimdi basacağım yine ayağına. Çekil. Gezinip durma önümde arkamda. Bir şey yok yiyecek. Şu an yok. Çekilir misin Minnoş? Roka dökeceğim biraz. Bismillahirrahmanirrahim. İnşallah. İnşallah olsun. Bakalım. Roko, tere. Yarısını da tere ekeceğim. Şöyle serpiştiriyorum. Bir saksıya roko, tere. Bir saksı, saksıya da dereotu. Bir de ne bu? Maydanoz.
Güzel karakter. Çıktığı gibi beş yüz kupa yapmış.
İlk kez ekiyorum. İnanın inşallah olur diye düşünüyorum ama bilmiyorum. İçeri koyacağım tabii bunları
Selam abi.
mahvetmesinler. Şimdi üstüne çünkü ektiğim için şöyle ellerimle şey yapacağım.
Zaten öldürmüştüm ben.
Bir bunları ıslanmasın. Bir de marul, küçük küçük saksılara marul ekmek istiyorum.
Aa Baltu dondurması öldürdüm. Öldüm. Baltu kaç.
Şöyle.
Öldüm. Bak.
Şimdi yerler kuru. Şöyle ıslayacağım.
Beni dondurdu şerefsiz. Bu arada bu arada var ya bir gibi çok ışık geliyor, donduruyor ya. Aynen. Ama biraz renkli güzel.
Nereye koyacaksın ince?
He?
Nereye koyacaksın ince?
Aynen aslında hava ama olacak mı?
Şey, dereotu koydum.
Yo, nereye koyacaksın, nereye koyacaksın diye.
Bana hiç bilmiyorum oğlum, ben bundan nasıl peşin?
İçeri içeri.
Ha.
He, geyikler konuşuyor ki ondan dolayı.
Oh.
Böyle değil mi?
Öyle.
Üstüne serpeceğim.
Sık ekmişsin, sık sık çok sık onlar. Vallahi çok olur.
Olsun. Fazla fazla. İyi mi?
İyi ya.
Ben ilk defa ekiyorum, ondan soruyorum. Böyle.
Şey, üstünü ne kapatacaksın?
Ne kapatacağım?
Kapak atacaksın üstünde. Yok mu kemiri gari? Bunların üstünü kapatmadan olmaz.
Bak öldüm gidin.
Ne yapacağız? Ne kapatacağım?
Tohurların üstü bundan meydanda kalır. Bunlar o, bu, ha, ha, toprak ekecek.
Ne? Ha, toprak mı ekeleyeceğim?
E işte onlardan ne göster?
Şeyden ekeleyeyim o zaman. Tamam.
Bak adam öldürdüm öldürdüm.
İnci şeylerden ek.
Onu on.
Oldu şimdi Baltu aşağı hemen.
Tamam.
Örtün meydanda kaldı olmaz.
Oğlum siz yedi sene kitap dinledi mi?
Evet. Sofrayı kurdum. Böyle annemleri bekliyorum. Videomu bitireceğim. Onlar gelmeden. Sonra onlarla beraber çekeceğim. Bugün geleceklerini söylediler. Yarın geleceklerdi. Farklılaştı. Bekliyoruz yemeği.
Eee sağ.
Afiyet olsun hayatım. Ne demek? Kediciğimiz. Gözleri iyi olur inşallah kuzucuğumun.
Kremi sürdük inşallah şimdi.
İnşallah, ben de çok üzülüyorum.
Kardeşim.
Evet. Bir tane de burada. Bir tane kedi alacaktık. İki tane olunca kedi yavrusu.
Ayırmak istemedim.
Aynen, yoksa üç dört tane olsaydı bir
Kardeşler. Ama
İlla ayıracak.
taneydi. Sonra kavga edecektiniz. Ben mi alacağım, <laughs> ben mi, ben alayım diye.
Aynen, ben onunla biraz şey yaptım. Arkadaşlar bu arada şey benim ee, şey Baltura Berkay da almış. Bunun bir tane daha kardeş varmış kedinin. O yüzden hep miyaklıyormuş evde. O yüzden geri götürmüşler.
Ondanmış mı?
O yüzden geri, geri götürmüşler.
Tamam. Evet arkadaşlar, yine aynı yerde videomu bitiriyorum.
kardeşinden ayırdıkları için mi?
Kanalıma abone değilseniz abone olmayı, beğenmeyi, zil butonuna basarsanız eğer videolarımdan haberdar olursunuz. Allah'a emanet olun.
Bir yürüdü.
Hepinizi çok seviyorum.
Yine takla.
Desteklerinizi bekliyorum.
Var yürüyünce takla.
Ee, yine bir düşüş yaşandı. Bir çıkıyor bir iniyor olsun. Sağlık olsun diyelim. Baş, biri gider biri gelir diyelim. Yapacak bir şey yok. Ee, beni desteklemenizi bekliyorum. Takip etmenizi istiyorum. Öpüyorum. Hoşça kalın.
Abi.